Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz dizisinin güzel oyuncusu Efnan karakterine hayat veren Simay Barlas'ın e, çok güzel yeni karelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. İmaj değişikliğini sizler de görün istiyorum arkadaşlar. Simay Barlas'ı hiç böyle e, görmediniz. Sizler Simay Barlas'ın bu değişimini şok olacaksınız. Şimdiki halinden eser alamet yok. Çok güzel görüntüsüyle bizleri hayran bıraktı kendine. Sizler için de en yeni kareleri bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Sizler de Simay Barlas'ın yeni karelerini görün arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylarıyla e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. E, ve sizler de Simay Barlas'ın en yeni karelerini görün istiyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.
Like this, make it drop like this, make it drop.